Oy veren insan kardeşlerim Allah'a şirk koşmuş bir müşriktir. Oy veren insan hangi niyet ve kasıtla oy verirse versin demokratik sistemlerde özellikle oy veren insanlar Allah'a şirk koşmuş olan müşriklerdirler. Niye kardeşlerim? Çünkü şirkin İslam'da bir tanımı var. Şirkin tanımı nedir? İmam Buhari ile Müslim'in bize rivayet ettiği kadarıyla Abdullah İbni Mesud peygamberimizin yanına geldi. Dedi ki ey Allah'ın Resulü, eyyü zenbi azam? Günahların en büyüğü hangisidir? Peygamber aleyhissalatü vesselam ona dedi ki en tec'ale lillahi nidden ve huve halakak. Seni yarattığı halde Allah'a bir şeyi denk tutmandır. Seni yarattığı halde Allah'a ait olan bir sıfatı Allah'tan başkasına vermek. Allah'a ait olan bir sıfatı Allah'tan başkasında olduğuna itikad etmek ve benzeri suretlerle Allah'a bir şeyi denk tutmandır dedi aleyhissalatü vesselam. Bu aynı zamanda şirkin tanımıdır. Şirk nedir? Allah'ın kendine ait bir takım sıfatları var, bir takım özellikleri var. Sen bu özelliklerin ister Allah'la beraber bir başkasında olduğuna inan, ister Allah'ta olmadığına sadece bir başkasında olduğuna inan, fark etmez. Onu Allah'a denk tuttuğundan ötürü Allah azze ve celle'ye şirk koşmuş olursun. Peygamberimizin dilinde Allah azze ve celle'ye şirk koşmak budur. Kardeşlerim, yasama yetkisi kime aittir? Yasama yetkisi Kur'an-ı Kerim'in vahyin en açık meselelerinden bir tanesi. Yasama yetkisi kayıtsız ve şartsız alemlerin Rabbi olan Allah'a ait. Anayasanın 7. maddesi ne diyordu? Yasama yetkisi millet adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir ve bu yetki devredilemez. Şimdi Allah azze ve Celle'nin kitabına bakın. İnil hukmu illa lillah diyor Rabbimiz. Hüküm sadece ve sadece Allah'ındır. Siz bunu şöyle de anlayabilirsiniz. Egemenlik kayıtsız ve şartsız Allah'a aittir. Bunlar ne diyorlar? Yasama yani egemenlik millet adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Sen şimdi ne yapmış oldun kardeşim? Oy vermek suretiyle Allah'a ait olan yasama yetkisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin de payının olduğunu kabul etmiş oldun, ikrar etmiş oldun ve bu surette Allah'a bir şeyleri denk tutmuş ve Allah Azze ve Celle'ye şirk koşmuş oldun. Ve Rabbimiz kardeşler özellikle söz konusu hüküm olduğu zaman Allah Azze ve Celle bunun için özel bir ayet indirmiş zaten. Yani mesela Allah'ın sıfatları çok fazla. Örnek veriyorum, rızık vermek Allah'a aittir. Sen rızık sıfatını Allah'tan başkasına verirsen Allah'a şirk koşmuş olursun. Yaratma Allah'a aittir. Sen Allah'tan başkası yaratıyor veya Allah'la beraber biri yaratıyor dediğinde Allah Azze ve Celle'ye şirk koşmuş olursun. Aynı şekilde hükmetmek ve yasamak da Allah'a aittir. Ve Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede ne diyor? وَلَا يُشْرِكُ ف۪ي حُكْمِهِ أَحَدًا. Allah hükmünde hiç kimseyi kendisine ortak koşmaz. Allah hükmünde ortak kabul etmez. Yani mesela şöyle bir ayet yok Kur'an'da. وَلَا يُشْرِكُ ف۪ي رِزْقِهِ أَحَدًا. Allah rızkında hiç kimseyi ortak koşmaz. وَلَا يُشْرِكُ ف۪ي خَلْقِهِ أَحَدًا. Allah yaratmasında hiç kimseyi kendine ortak tutmaz. İşte وَلَا يُشْرِكُ ف۪ي لُطْفِهِ أَحَدًا. Allah latifliğinde hiç kimseyi kendine ortak koşmaz. Böyle bir ayet yok Kur'an'da. Ama şöyle bir ayet var. وَلَا يُشْرِكُ ف۪ي حُكْمِهِ أَحَدًا. Allah hükmünde hiç kimseyi kendisine ortak kabul etmez. Niye kardeşlerim? Çünkü insanlık tarihi boyunca insanoğlunun en büyük problemi Allah'ın bu sıfatında birilerini Allah'a ortak koşmuşlardır. Yani kimi zaman bunu firavunlara, Nemrutlara vermişlerdir. Kimi zaman geçen dersimizde anlattığımız gibi bunu Darun Nedve'ye, yani Mekke'nin demokrasisi olan Darun Nedve'ye bunu vermişlerdir. Kimi zaman bunu işte ilkel toplumlarda olduğu gibi aşiret ağalarına, kabile reislerine vermişlerdir. Günümüzde bu şirkin artık en bariz teberrüz etmiş olduğu hal olan bunu millet adına meclise veriyorlar bunu. Ama bizim Rabbimiz diyor ki Allah hükmünde hiç kimseyi kendisine ortak koşmaz. Yine geçen derslerimizde hatırlarsanız kardeşler, şirkin bir başka tanımı ibadeti Allah'tan başkasına veya Allah'la beraber bir başkasına yapmaktır. Yani mesela düşünün, diyelim ki biz namaz kılıyoruz. Biri dese ki ben namazı bundan sonra Allah'a kılmayacağım, namazı Allah'ın dışında işte parlamentoya kılacağım dese, mesela hiçbirimiz bunun müşrik olduğunda 2 dakika dahi düşünmeyiz. Veya adam dese 5 vakit namazımı hem Allah için kılıyorum hem de parlamento için kılıyorum veya yönetici için kılıyorum dese hiç tereddüt etmeden bu adamın müşrik olduğunu söyleriz. Peki niye? Buna müşrik dememizdeki illet nedir? Çünkü bu adam ibadeti, namaz bir ibadettir. Allah'tan başkasına yaptığı için şirkin tanımı ibadeti Allah'tan başkasına yapmaktır. Peki kardeşlerim, namazı Allah'tan başkasına kılmak şirktir de hükmü Allah'tan başkasına vermek şirk değil midir? Hükmü Allah'tan başkasına vermek de şirktir. Allah Azze ve Celle Yusuf suresinde demiyor muydu? İnil hukmu illa lillah. Hüküm sadece ve sadece Allah'ındır. Emara alla ta'budu illa iyyah. Allah sadece ve sadece ona ibadet etmenizi emretti. Yani sen hükmü kime veriyorsan aynı zamanda ibadetini de ona yapıyor ve ona kulluk ediyorsun demektir. Sen bunu Allah'a yaptığın takdirde Allah'ı kendine ilah edinmiş, ona kulluk etmiş olursun. Sen bunu Allah'ın dışında bir varlığa veya bir kuruma yapmış olduğun zaman sen onlara kulluk yapmış olursun. Yusuf Aleyhisselam'ın kavminin problemi de buydu işte. Yusuf Aleyhisselam'ın kavmi niye müşrikti? Çünkü başlarındaki krala kanun yapma yetkisini vermişlerdi. Yusuf Aleyhisselam da onlara tevhidi anlatırken tevhidin bu boyutunun altını kalın çizgilerle çizdi. Hüküm sadece ve sadece Allah'ındır ve Allah ondan başkasına ibadet etmenizi yasakladı dedi alemlerin Rabbi olan Allah. Onun için kardeşlerim, oy veren insan Allah'a şirk koşmuş olan bir müşriktir.